Merhabalar arkadaşlar, final bölümünden önceki son incelemedeyiz. Her bölüm bunu hatırlattım ama son kez bir daha hatırlatayım. Haftaya final bölümü yayınlanmayacak maalesef. Bir sonraki hafta yayınlanacak. Bunu da sizlere son defa söyleyeyim final bölümünden önce. Şimdi bölüm incelememize geçelim. Hanciler geçen bölümde mühendisleri kurtarmıştı. Ancak bu bölümde mühendisleri kurtarmanın çok bir anlam ifade etmediğini gördük. Çünkü mühendislerin uçağı kurmaları bir gün, en iyi ihtimalle ise yarım gün sürüyor. Bu süre zarfında da tabii ki devler kıtanın yarısını yok etmiş olacağından başka bir plana hemen geçiş yapılıyor. Azumabito'ların gizli bir hangarında hazırdaki bir uçağı gemiyle Marley'in güney tarafına yanaştırıp orada Eren'i arayacaklar. Tabii bunun biraz kumar olduğunu da söylüyorlar. Çünkü Eren orada olmayabilir, hem de uçağı getirecekleri kısmı devler çoktan yok etmiş olabilir. Bu bölümde bu arada bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Geçtiğimiz iki üç bölümde animasyonların kötü olduğunu ve bazı sahneleri çizilmeyip, yani mangada olan sahneleri animeye aktarmayıp bize çiçek böcek izlettiklerini zaten önceki bölümlerde, önceki videolarda sizlere anlatmıştım. Demek ki diyorum bütün bütçeyi bu bölüme saklamışlar. Ha, bu bölümlerden kısıp hepsini buraya aktarmaya gerek var mıydı bilemedim. Ama şu ana kadarki en efsane bölümlerden ve animasyonlardan birinin yaşandığını da sizlere söyleyebilirim. Yani YouTube'da böyle sürekli açıp açıp izleyeceğiniz sahnelerden olmuş kesinlikle. Mikasa'nın da tek başına savaştığı kısımsa bence bölümün en iyi sahnesiydi. Hatta bu sezonun en iyi sahnesiydi diyebilirim. Benim izlerken tüylerim diken diken oldu. Bu kısmı da ayrıyetten sayfamızda paylaşmayı düşünüyorum. Gerçekten çok epikti. Eğer telif hakkı nedeniyle engellenmezse videomuz, ben de bu Mikasa'nın savaştığı sahneyi kanalımızda paylaşmak istiyorum. Geri bölüme dönersek savaşların haricinde Falco'nun dev formunda ilk kez görmüş olduk animede. Devinin kuşa benzediğini zaten fark etmişsinizdir. Böyle elleri falan tavuğa benziyor. İleride de kendisi hikaye için çok önemli roller alıyor. Bu kadar detay size yeter şimdilik. Anlamışsınızdır yani neler olacağını az çok. Azıcık kafayı kullandıysanız yani çözmüşsünüzdür olayı diyorum. Ve devam ediyorum. Bir de Falco'nun ilk deve dönüşümü olduğundan kafası yerinde değildi. İlk dev dönüşümleri hep sıkıntılı oluyor. Bunu Eren'de de görmüştük. Zaten bunu Pieck de ayrıca bu bölümde belirtiyor. İlk dönüşümler sıkıntılıdır, dönüşme şimdi istersen filan diyordu Falco'ya. Ancak Falco dönüşmeseydi muhtemelen buradaki savaşı kaybedeceklerdi. Çünkü Reiner ve Annie çok çok ağır yaralandı bu savaşta. Armin zaten vurulduğu için deve dönüşecek enerjisi yoktu. Yani sayıca da eksiklerdi. Pieck de zaten taşıyıcı dev olduğundan savaş anlamında çok yetersiz kalıyor. Çünkü savaş yetenekleri çok kısıtlı ve sürekli dört ayak üstünde yürüyen bir dev. Zaten dediğim gibi hiç çevik falan da değil. Sadece bir şeyleri bir yerden bir yere taşımaya yarıyor falan, yani öyle bir dev. Çok da savaşamayan bir şey. O yüzden Falco dev olmasaydı savaşın kaybedilmesi kaçınılmaz olacaktı.
Burada da Falco'ya sorumluluk alarak güzel bir sahne düşmüş. Ha bir de aklıma gelmişken söyleyeyim, After Credits'e de umarım bakmışsınızdır. Yani After Credits derken burada ending'den sonraki sahneyi kastediyorum. Ending'den sonra kısa bir sahne daha var. Annie'ye Liberio'yu kurtaramayacaklarını söylüyor Hanji. Çünkü çoktan yok olduğunu, devler şimdi dursa bile, yani şu an tam şu saniye dursa bile Liberio'yu kurtarmalarının çok çok zor olduğunu söylüyor. Annie de madem Liberio'yu hiçbir şekilde kurtaramıyoruz, o zaman ben de yokum filan dedi. Ancak sonradan ikna ediliyor kendisi kısa bir konuşmadan sonra ve tekrar Annie'yi aralarına alıyorlar. Annie yine burada Mikasa'ya Eren'i öldürebilir misin diye soruyor birkaç kere. Çünkü Eren'i öldürebilecek kadar yaklaşabilecek tek kişinin Mikasa olduğunu biliyor Annie ve bu soruyu özellikle Mikasa'ya yöneltiyor. Tabi bir de Mikasa'nın Eren'i öldürmeyip onun tarafına geçme ihtimali de var. Onu da hesaba katarak soruyor bunları. Çünkü o ekipte yani bildiğiniz gibi en tehlikeli kişi Mikasa ve Levi. Levi gerçi biraz sakat olduğundan diyeyim parantez içerisinde. Pek savaşamayacak bir halde. Onun dışında da en tehlikeli kişi Mikasa. Geçen bölümlerde bir de pencereden bir dayı bakıyordu. O da şey dismiş. Keltoş'undan zaten anlamıştık. Kel üç beş karakter var zaten animede. İkisi üçü de öldü zaten şu ana kadar. O yüzden tahmin etmek bu noktada çok da zor olmadı. Ve arkadaşlar sağda solda görüyorum ben Eren'i kötü karakter veya iyi karakter sınıfına koymaya çalışan bir kesim var sürekli. Aslında Eren ikisi de değil. Aynı zamanda her ikisi de. Yani bu animede iyi veya kötü yok aslında arkadaşlar. Her şey sizde bitiyor. Siz kimi iyi görürseniz o iyidir. Kimi kötü görürseniz o kötüdür. Bu tamamen bakış açınıza bağlı. Kimin penceresinden bakarsanız ona hak verirsiniz bu animede. Yani tamamen sizin nereden, hangi açıdan baktığınızla alakalı. Animede zaten öyle bir konu anlatmıyor yani. İyi ve kötünün savaşını anlatmıyor bu anime. Özgürlük için neler yapılabileceğini, neler yapıldığını, nelerin feda edildiğini anlatan bir yapım aslında. Çok da felsefesine girip boş muhabbet yapmayacağım. Ancak bu animede iyi veya kötü bir taraf yok. Bunu bilmenizi istedim. Ha illaki iyi veya kötü bir taraf oluşturmak istiyorsanız biraz önce dediğim gibi hangi pencereden baktığınıza bağlı olarak iyi veya kötüyü oluşturabilirsiniz. Ancak bence animeyi e, tarafsız gözle izlerseniz sizler için daha iyi olur ve daha çok eğlenirsiniz. Tek bir karaktere de ayrıyetten bağlanıp animeyi izlemeyin. Yani geneli görürseniz bu animeden çok daha zevk alırsınız diye düşünüyorum. Şahsen ben öyle yapıyorum. O yüzden de her karakterden, yaşanan her olaydan zevk alıyorum. Anime incelememizin de bu haftalık sonuna geliyoruz arkadaşlar. Final bölümünde umarım ki görüşürüz, ölmez sağ kalırsak. İsteyenler ama böyle animenin finalini beklemek istemeyenler manganın finalini yorumladığımız bir video var. Ona göz atabilir. Sağ üstteki karttan ilgili videoya ulaşabilirsiniz. Çünkü sonraki hafta yayınlanacak bölümde final olmayacak, yani size onu söyleyeyim. O yüzden manganın finalini direkt olarak biz yorumladık.
O videoya ulaşıp izleyebilirsiniz dileyen olursa ya da kendiniz mangayı okuyabilirsiniz. Hiçbirini yapmayıp direkt böyle animeden finale ulaşmak isteyebilirsiniz ama dediğim gibi bunu yapmanız çok uzun sürer. Neyse arkadaşlar, bu bitişi çok uzattım. Daha fazla canınızı sıkmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum şimdilik. Hoşça kalın.